Hindistan'da bin beş yüzlü yıllarda insanlar saçlarını temizlemek için bitkisel özler, Hindistan cevizi yağı ve sabun kökleri karışımlarını kullanıyordu. Ama etkili temizlik çoğu zaman zordu. Saçlar ya yapışkan ya da mat kalıyordu. İşte bu ihtiyaç ilk modern şampuanın doğmasına yol açtı. bin sekiz yüzlerin başında kimyagerler bu doğal malzemeleri bir araya getirerek saçları hem temizleyen hem de saç derisini yormayan ilk şampuan formülünü geliştirdiler. Bu yenilik kısa sürede ilgi gördü ve on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Avrupa'ya ulaştı. İngiltere ve Almanya'da saç temizliği artık hem bir ritüel hem de keyifli bir bakım haline gelmişti. İnsanlar saçlarının hem temiz hem de parlak olmasını keşfetmeye başlamıştı. Asıl devrim ise bin dokuz yüz otuzlarda geldi. Alman kimyager Hans Schwarzkopf laboratuvarında saç için bir sıvı karışım üzerinde çalışırken yanlışlıkla köpüren bir formül buldu. Bu küçük tesadüf saç bakımını tamamen değiştirdi. Artık saçlar sadece temizlenmiyor, parlak, yumuşak ve canlı görünüyordu. Bugün bildiğimiz köpüklü şampuan Hans Schwarzkopf'un merak ve denemeleri sayesinde hayatımıza girdi.